Ne oldu anneciğim? Niye kavga ediyorsunuz?
Anne, yarın şimşek oynayacağız diye.
Anneciğim oyuncaklarını paylaş da abinle.
Ama hayır.
Bak burada kocaman araba yolu var. Gidin arabayı alın, arabaları. Mehmet onu, Mehmet onu birleştir, birlikte oynayın.
Hayır, ben böyle normal süreceğim. Ben böyle normal. Hayır.
Hayır.
Kavga etmeden ama. Onun arabası farklı, onu gidin bulun.
Hayır, ben böyle süreceğim.
Musa. Ha, ama çok ayıp oğlum Musa.
Anne attı.
Şimdi bunlar gidecek.
Ama yolu takmamışsınız, yolunuz takılı değil.
Anne. Onu verir misin?
Hı. Onu veremem.
Oradan gidiyor.
Onu veremem. O babanın anneciğim, biliyorsun.
Al. Bir tane.
Baba izin vermeden olmaz.
Küçücük.
Küçücük de olmaz.
Ya babanınki izin vermiyorsa Musa inat yapma.
Ya.
Musa elleme sen takabilirim.
Akşam baban gelince izin alırsın öyle. Aha çarptı.
Çarptı. Şey denemedi.
Dikkat et.
Sonra bir daha şey.
Hey, buradan geçmek yasak değil mi?
Getirir misin onu?
Aa.
Neyi getireyim?
Sonra bir daha kaza yaptı.
Oyuncakların arasında tornavidan vardı. Git al.
Ben onu alamam. Ben bu kullanıyorum sadece.
Ya gene kavga mı ediyorsunuz?
Sana şey dedim.
Al bakalım, tamir çantanı getirdim.
Hey, tamir geldi.
Yok benim tamirim o.
Aa, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şöyle bir anlaşma yapalım. Ee, tamir ustası Mehmet olsun. Sen arabayı Mehmet'e götür, tamir etsin, olur mu?
Hayır ben olacağım.
Ama o zaman yapmayın. Ama böyle yaparsanız oyunu bitiriyorum.
Ben, ben onu oynayacağım.
Tamam Mehmet, sen oraya git. Senin şehrin var orada. Bak sen o şehre git. Ha, şehrine git. Bu da arabasını tamir etsin, tamam mı? Musa arabasını tamir edecek şimdi çünkü çarpmış. Al bakalım.
Sonra ben oynayayım.
Tamam, sonra sana getireceğim tamir aletlerini. Oo, içinde bir sürü tamir aleti var.
Oo, burada bir, burada bir asansör var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O olacak.
Bakın.
E, evet, nereden başlıyorsun?
Aa!
Neresi kırıldı? Oo.
Allah!
Aşağı düştüm.
Mehmet'in arabası düşmüş. A, o, ama anneciğim orası kırılırsan arabanı tamir et. Evet, başka?
Evet. Burası da Musa.
Tekerle. Te- tekerleklerini sökelim, olmadı, dur. Dur bakalım. Şöyle tornavidayla ay şöyle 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 tekerleklerini çıkaralım. Bakalım çıktı mı? Ay çıkmıyor Musa. Nasıl çıkaracağız bu tekerleği?
Ay o çıkmaz.
Aa. Dur şunu bununla deneyelim, olur mu? Ha? Sen çak.
Bakın şimdi uçacağım.
Çivi mi çakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vıt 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 vıt.
Dur şunu da çevirelim.
Wow.
Penseyle çevirelim o zaman. Ha?
Aa, köpek balığı beni yiyor. Köpek balığı beni yiyor. Aa!
Aa, Mehmet'in arabasını köpek... Ama Musa.
Ay düştü.
Aa, pense.
Pense değil bu.
Tamam, sen de köpek balığının dişlerini çak o penseyle. Dişi ağrıyormuş çünkü. Köpek balığının dişi ağrıyor. Hemen Mehmet müdahale ediyor. Evet.
Hayır ben onu ya. O tamir.
Bir dakika bir dakika, o tamir ama orada başka vardı oğlum bak. Al al alın.
Al.
Yani illa elinizdekini alacaksınız birbirinizin.
Diğeri verdim.
Köpek balığının dişi çok ağrıyor.
Çık.
<gasps> Çıktı mı Mehmet? Bakayım. Senin dişi çıkmış Mehmet.
Düşün.
Bak senin dişi çıkmış yanlışlıkla. Yani köpek balığının dişini çıkaracaktık ya. Ha, Musa. Musa.
Adam köpek balığı.
Mem- Mehmet köpek balığının dişini çıkarayım derken kendi dişini çıkarmış. İnanmıyorum.
Ay, bunlar benim düştü.
Ben, ben, ben o dişini çıkaralım.
<laughs> Tamam, hadi birlikte
Dişini çıkaralım.
Çıkarttım.
birlikte köpek balığının dişini çıkaralım. Eyvah eyvah.
Dişi.
Köpek balığı metal araba yiyemeyecek daha.
Fuy.
Çünkü dişlerini söküyorlar.
Aldım onu. Bak burada.
Ben de sizi yemezsem bana da köpek balığı Hot Wheels demesinler.
Ye. Aa, dişini almadı.
Ah! Ya o ne oluyor öyle orada?
Aldım onu.
Aldın mı dişini?
Diş,
İnanmıyorum. Köpek balığının dişini almışlar.
dişini aldım.
Ya köpek balığının dişlerini rahat bıraksana Mehmet.
Sonucu aldım.
Tekrar çıkıp duruyor.
Ben hepsini aldım onu.
Sonra tekrar. Aa, tekrar çıktı.
Sen mi aldın köpek balığının dişlerini? Sen galiba Mehmet'in dişlerini söktün Musa. Köpek balığının dişlerini sökeceğine Mehmet'in dişini sökmüş. Göster bakayım. İnanmıyorum size.
Hayır, dişi, dişi çıktı.
Ay verir misin?
Bakayım şimdi köpek balığının dişine. Aa yo, yerinde duruyor. Siz köpek balığının dişi ağrısı geçmemiş baksana.
Herhalde tekrar çıktı.
Çok çok üzgün.
Tekrar çıktı herhalde.
Hadi bir, iki, üç.
Ay kızıyor.
Diyor.
Kızıyor mu?
Evet.
Ama tekrar çıktı dişleri.
Asa.
Acıyan.
Bu da benim dişlerim. Bak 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 bak. <laughs> Bu da, bu da benim dişlerim.
Asını alacağız.
Sizi yemeye geleceğim. Aa, kurtulamazsınız.
Dişini yapacağız.
Aa, aa, bırakın dişlerimi. Sizi yeme.
Ay ben sana.
Aa, bırakın dişlerimi.
Sana geldi.
Aa, dişi kırıldı.
Ya verir misin?
Ağzı kırıldı.
Ağzını kırdık evet.
Şaka şaka oyuncak.
Dişler kırıldı. Musa şimdi onları tek tek çekecek.
Ben de şunları çekeyim bari.
Al.
Diş çekmeyi çok seviyorsunuz galiba. Bu nedir ya? Aa.
Ya belki bir atma.
Sen de bir tanesini Mehmet'e ver.
Bitti.
Bir tanesini Mehmet'e ver bari.
Bari ben şunu yapayım. Tamir yapayım bunu.
Ya yok. Ya
Hadi birlikte tamir edin. Ay, orada var bak, başka var anneciğim.
Ya.
Bak orada başka çekiç var.
Ya istemiyorum.
Neden istemiyorsun? Birlikte yapabilirsiniz tamiri. Birlikten kuvvet doğar Musa. Birlikte.
Anne!
Bak ben sen az önce kitapta ne baktık anneciğim? Çocuklar oyuncaklarını arkadaşlarıyla paylaşır değil mi? Ağzına sokma onu. Hadi. Bak senin de çekicin var orada, al onu.
Uykum istemiyorum ben.
O zaman oyuncağı kaldıralım oradan.
Burayı tamir etmeyeceğim ben.
Tamam Mehmet, öteki çekici var o zaman anneciğim.
Au, au, yüzüm çarptı.
Dişleri gidiyor, gidebiliyor, gidebiliyor.
Tamam tamam o zaman tamir aletlerini topla usta.
Bana göstermeyin. Ben bir şey yapıyorum şu an.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tak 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 tak.
Aa, araba nerede?
Araba. Aa, köpek balığı yuttu mu? E, onun dişleri ağrıyordu.
Yok. Hı? Bunun içinde bir şeyler var.
Bakayım. Bakayım, aç bakayım. Mehmet.
Aa, arabayı bu yemiş.
Bakayım. Bakalım Musa. Musa bakalım. Aa, arabayı yemiş.
Dişi ağrıyor.
Ama oğlum böyle atarsan oynamayacağız anneciğim.
Ay dişi ağrıyor. Dişi ağrıyor. Ya, dişi ağrıyor.
Evet arkadaşlar, bu oyun kavgaya dönüştüğü için artık oyunu bitiriyorum ben.
Ya hayır.
Tamam. Tamam.
E çünkü mu?
Oyunu, oyunu düzgünce oynayacağım.
Evet, bence oyunu düzgünce oynamamız lazım.
Dişi ağrıdı.
Musa.
Dişini aldı kolum.
Musa, doktor senin dişini nasıl e, çürüğünü yok etti gösterir misin bize? Ne yaptı dişine? Biz doktora git.
Sırtını aldı.
Biz doktora gittik. Musa'nın dişi çürümüştü. Doktora gittik.
Ama benim dişlerim de düştü.
Senin dişin de çürümüştü. Doktora gittik. Doktorun koltuğu vardı. Oraya yatıyoruz. Ne yapıyor?
Anne tutuyor
Çekiyor.
Çekmedi.
kucağına.
Dişimizi temizledi.
Ama benimki benimkileri de direkt o vız şey fırça çalkala çok iyi.
Oraya... Evet, böyle bir makinesi var. Zzzz yapıyor ama hiç acıtmıyor değil mi Mehmet?
Musa da hiç acımadı.
Benimkinin de açmıyor.
Ama zzzz diye bir hareket var. Çok tutunca e, biraz gümüşletiyor.
Ha, biraz gıdıklanıyor değil mi?
Ha gümüşletiyor.
Ay ben de
Musa.
Aa, arabana hapse dönüş.
korkmadım, ağlamadım.
Evet, Musa'nın Musa hiç korkmadı. Ses dahi çıkartmadı. Göster bakayım dişini.
Madalya verdi ona.
A yap.
Aa.
Evet bak hiç çürükleri kalmadı çünkü temizledi doktor. Doktor Mehmet'e de.